Düzce Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü öz kaynak değerlendirme çalışmalarına bir yenisini ekledi. Daha önce satın alınan kamelyaların maliyetlerini hesaplayarak yeni bir yapılanmaya giden müdürlük, öz kaynakları ve marangoz ustalarının becerisiyle az maliyetli ve kendi kaynaklarıyla üretilen kamelyalar ile kentteki parkları daha güzel hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Marangoz ustalarının maharetli ellerinden çıkan kamelya ve oturma grupları ile ekonomik olarak tasarrufa gidilerek israfın önüne geçilmiş oluyor. Marangoz atölyesini aktif olarak kullanan Düzce Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü 10 kamelyanın üretimini tamamlayarak ilk etapta ihtiyacı olan muhtarlık binalarının bahçelerine yerleştirmeye başladı. Muhtarlık bahçelerine yerleştirilen kamelyaların ardından şehrin görsel zenginliğini arttırmak amacıyla park ve bahçeler için de dekoratif kamelyalar üretilip yerleştirilecek. Belediyenin kendi imkanlarıyla park ve bahçelerde kullanılmak üzere dekoratif kamelyalar ürettiğini kaydeden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, vatandaşlarımızın serbest zamanlarını geçirebileceği, hem yağmurdan hem de güneşten korunabileceği kamelyaları öz kaynaklarımızla üretmeye başladık. İlk etapta muhtarlık hizmet binalarında kullanıyoruz. Ardından park ve bahçelerimiz için de üretmeye başlayacağız. Öte yandan deforme olanları da kontrol ederek tamiratını yapıyoruz. Düzce'mizin daha güzel ve en iyi hizmeti alması için az maliyette yüksek verimlilikle çalışıyoruz ifadelerinde bulundu.
Tamam.